Kripto Hoca harekete geçiriyor, kazandırıyor düşündüğümden fazlasını. Kripto Hoca hep zirveye taşır, bu pop şarkı sana enerji verir. Kripto Hoca geliyor, başlıyor analiz. Yükselenleri buluyor, düşenleri hemen ses. Paranıza para katıyor, haber hepsini yapar. Arkana yaslan, çayını al, bu eğlence başlar. Kripto Hoca harekete geçiriyor, kazandırıyor düşündüğümden fazlasını. Kripto Hoca hep
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Cümleten hayırlı tatiller, hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Evet, piyasalar hafta sonu yani pazar sürprizini hazırlamış, bizlere vermiş şu an için. İnşallah kapanış güzel gelir. Kapanışa kadar belki gelme ihtimali olan doksan iki dört dokuz yüz bölgesi var. Buralara salma ihtimalleri var. Ama ben pek böyle alelade salacak gibi durmuyor piyasa ama belirsizliğini koruyor. Bence kapanış çok çok önemli olabilir. Yani kapan işlem açacaklar muhtemelen saat onda zaten ufak bir yön belirleme olur. on on bir gibi bir belirleme olur. Ondan sonra yönü ona göre işlemi kovalayabilirsiniz. Yoksa piyasanın yönü şu an için ufak da olsa bir sessizlik var. İnşallah düzenli bir şekilde bu ay e, faiz indirimi de gelirse güzel bir yükseliş trendi başlatacağız. Ben şöyle söylemiş olayım, yine de aklımdakileri vermiş olayım. Yavaş yavaş kademe kademe basamak misali yavaş yavaş çıkıyoruz. Eğer kırılım gerçekleştiğinde bizi en kötü ihtimal şu bölgeye taşıyacaktır. Bu bizi en kötü ihtimallerden bir tanesi doksan yedi, yani doksan sekiz bölgesini rahatlıkla buradaki güçlü direnci mutlaka test edecektir gibi geliyor diyebilirim. Özkan gelmiş, hoş gelmiş, Sefa gelmiş, selam, iyi akşamlar, hoş geldin demiş, hoş buldum, sizler de hoş geldiniz. Evet, üç dört günün arasında ara vermek zorundayız biliyorsunuz. Sıkıntılar büyük. Çalışıyoruz abi. Yoğunuz. Mesai yoğun. Durmak yok, yola devam. Piyasa durgun zaten. Yani kripto piyasasında gerçekten ileri derecede durgunluk var. Hani yeni projelerde vur kaç imkanı sağlanabilir mi? Sağlanabiliyor ama yine de şu an için normal piyasada e, kısa vade spot olarak çok böyle alelade kar verecek projeler yok. Ama vadeli de kısa vade vurkaçlar yapabilirsiniz. Bunda dikkatli olmak gerekiyor. Tabii ne zaman, her zaman için ne söylüyoruz? Mutlaka ve mutlaka kesinlikle zarar kes, stop loss bunları kullanın. Yoksa bildiğiniz gibi sıkıntı üstüne sıkıntı gelebiliyor.
Şimdi Bitcoin'e baktığımda şuradaki bir düzeltmeden trend Fibonacci'sini çekersek, şöyle bir trend Fibonacci'sini alır, alırsak bizlere ne veriyor? Burada yeşil bölge, yani ne demiş? doksan üç dokuz yüz ellinin üzerinde kalıcı olur ise işleme girilir. Yani şunu bir kaldıralım. İşleme gireceksem neredeydi bu? Neredeydi? Şuydu herhalde. İşleme gireceksem, pardon yanlış oldu bu. Şuymuş. İşleme gireceksem doksan dört bölgesinde, hatta doksan dört bölgesinde işlemi alırım ve şurayı test etmesini beklerim. Stop loss olarak da nereye kullanabiliriz? Burada stop loss olarak kullanacağımız en güzel yer burasıdır. İşleme giriş yerimiz de tam doksan dört bölgesidir. doksan dört bölgesinden teyit almadığı sürece asla ve asla işleme girilmez. Bilginiz olsun. Klasik pazar günü hocam demiş. Zora aldım, inceledim, hoşuma gitti, az bir şey demiş, aldım ya, ya batar ya tutar. Ben e, yakın zamanda bir haber niteliğinde kısa vade vurkaç için Zora'yı tutuyorum. Hani ben de Zora'dan ufak bir miktar aldım. Hatta neredeydi orası? Zora şuradaydı. E son e, saatlikte bak, hani on beş dakikalık bu saatlikte şöyle bir alırsak güzel bir akümüle dönemine geçti aslında. Güzel bir e, alt bandı belirledi. Yani on altı bandıyla e, on sekiz bandının arasında güzel bir akümüle dönemi başlattı. Ben kısa vade bir vurkaç olur mu? Bence olacaktır. Burada en kötü ihtimal bize listing haberi geldiğinde ekstra bir listing bekliyor muyum? Gerçekten bekliyorum. Şurada ufak bir çanak formasyonu bile oluşturmuş olsa bana, ben bu bile bana yeterli olarak düşünüyorum. Ortalama beklediğim otuz, yirmi yedi sent, sıfır nokta sıfır yirmi yedi, sıfır nokta sıfır otuzları rahatlıkla bir test eder gibi geliyor. Güzel bir akümüle olsun. Önemli olan akümüle olması. Ben kısa vade vurkaç için deniyorum bunu. Zora'yı. Projesel olarak güzel. Hoşuma gitmedi değil aslında. Yani aynen dediğin gibi Instagram gibi bir uygulaması var. Uygulamadan para kazanılıyor. Onu söylemiş olayım öncelikle. Uygulamasını aktif, hani yoğun aktif bir şekilde kullanırsanız uygulamasından da para kazanılıyor. Ama böyle e, alelade e, ciddi bir, yani kalkıp beş, on, yirmi x'leri falan yapabilecek potansiyel yok. Hani burada bize ne verebilir? En kötü ihtimal. Ben aldığım yerden bakalım. on altıdan almıştık. on altı sekiz yüz mü neydi? on altı sekiz yüzlerden almıştım. Yani buraya gelsek yüzde otuzluk kar verir. Benim ortalama beklediğim yer otuz sentler arkadaşlar. sıfır nokta sıfır otuzları bekliyorum. Ortalama yüzde ellinin üzerinde bir e, yükseliş trendi bekliyorum aslında. Yani bu kısa vade bir yüzde ellilik ve üzerinde bir trend bölgesinde patlama yaşatır diye bekliyorum. Kısa vade ufak bir miktar aldım. Maksat kasa büyütmek diyelim. Yani ben kısa vadelerden de kasa büyütmeyi deneyin derim. Yeni projeler tamam listelendikten sonra uygulaması var dedik. Uygulamasından airdrop niteliğinde dağıtımı oldu. Bunlar satış baskısı yediği için şu anda bu, buralarda. Yarın bir gün tekrardan bir e, hype yap başlayabilir.
Ya bana da yetiyor. sıfır nokta sıfır otuzları hedefim aslında. Buralar yetiyor aslında. Şurası bile yeter. yirmi yediye bile gelse yüzde altmışlık bir kar yapar. Yani yatırdığın paranın yüzde ellisini kar olarak cebine koymuş oluyorsun. Bence ideal. Yani hem e, projenin parasını da çıkartmış oluyorsun. İstersen yüzde yetmiş beşini sat. Yani e, sıfır nokta sıfır yirmi yedilere sıfır nokta sıfır otuzlara geldiğinde istersen malın yüzde yetmiş beşini sat. E, karını al, maldan e, sat. Almış olduğun maldan karını alırsın. yüzde yirmi beşlik payla gidecekse nereye gidiyorsa gitsin. Mal sana bedavaya, yüzde yirmi beşlik bir bölümü sana bedavaya kalmış olur. Ha şayet şöyle bir e, formasyon olursa gelir, işte listing gelir, haberi gelir, buraya gelir, yüzde yetmiş beşini satarsın, burada oyalanır, az daha aşağıya gelir. Tekrardan buralara gelirse o yüzde yirmi beşlerin içine bir yüzde yirmi beşlik daha, yani o kadar da bir beş on dolar yirmi dolarlık daha attığında uzun vade tutmaya değer mi? Tabii ilerleyen günlerdeki kilit açılım muhabbetlerine göre değerlendirilebilir. Ben kısa vadeciyim şu anda bunun için. İkinci projemin benim hala ta geçen hafta da söylemiş olduğumuz, bakın geçen haftadan bu yana neler oldu neler. Ee, bizim geçen hafta verdiğimizde on dört bölgelerindeydi. N S vardı bildiğiniz gibi. N S kalktı, güzel bir A T H yaptı kendinde. Güzel bir kar marjı verdi. Yüzde, yüzde yüz seksen üçlük bir kar marjı verdi. Hem spotta hem vadeli de kazandırdı mı? Kazandırdı. Ben dikkat etmeniz gereken üç tane proje söylemiştim. N S, Blue'yu söylemiştim. Yani geçen hafta şöyle hatta e, saatliğe baktığımızda geçen hafta şuralarda bir yerdeydik herhalde. E, geçen hafta hangi günmüş? En son yayın açtığım gün. Hemen takvimden bakacağım, kusura bakmayın. En son yayın açtığım gün, hatta salı günü açtım. yirmi ikisinde açmıştım. yirmi ikisine geldiğimde on dokuz Nisan yirmi ikisi, yani şuralar demiş. yetmiş altılardaymış. yetmiş altılardan şu ana kadar geldiği bölgeye baktığımızda aslında kar marjı Blue'da da yüksek. Şöyle bir baktığımızda yüzde altmışlık bir kar marjı da var. Yani Blue, e, N S bunlara dikkat edin. E, kısa vade vurkaç yapılabilecek projeler diye geçen hafta o kadar üstüne bastık. Yani şurada birinden yüzde elli, birinden yüzde seksene yakın bir kar marjı verdi. Bence idealdir. Kısa vadede yüzde altmışlık bir kar marjı benim için idealdir. Ben kasa büyütme taraftarındayım. Blue'yu zaten Bluefin'i e, Sui'nin kendi swap programı var. Bluefin'in Sui ağında. Bunun projesine hoşuma gidiyor. İleriye dönük de ben çok çok yüklü miktarda, yani on doların üzerinden bir yerden düşüş gerçekleştirdiği için ben tutuyorum. İleride çok büyük bir hedef kitlesi verir. Çünkü ne airdrop'ta yüklü miktarda airdrop dağıttı. Airdrop'tan satılanlar bir anda baskı yaptı.
Şimdi airdrop diye bir şey kalmadı. Yani kendi likit havuzları falan var. Farming havuzları var Bluefin'in ama bu Bluefin e, farming havuzlarındaki A P R'si de güzeldi aslında. Kaçtı A P R'sini ne veriyordu ya? Şuraya bir yere ne yazmıştım ya. Şuraya yüzde yüz seksen beşlik bir A P R'si var ama şu an için hani uzun vade tutacaklar için boğa gelene kadar A P R'de de, de tutabilirsiniz aslında. Ama N S şu an için gerçekten konumunu koruyor diyebilirim. N S'de de şu anki bölge şurası arkadaşlar. Yani yirmi birin altına salmadığı sürece yükseliş trendine tekrardan geçiş sağladı. Şayet burada yirmi iki altı yüzün üzerinde bir kalıcılık sağlarsa işleme burada girilir. Yani işleme gireceksem de mutlaka ve mutlaka yirmi ikinin üzerinde işleme girerim. yirmi ikiyi kırdığı takdirde, yirmi iki elliyi kırdığı takdirde işleme girerim. Beni en kötü taşıyacağı yer yirmi altı ya da yirmi dokuz bölgeleri rahatlıkla verir. Yine e, projesi de güzel. Günlükte de şöyle baktığımızda rahatlıkla bizi eski seviyesi bir yirmilere kadar, bir on altı, bir yirmilere taşıyabilir mi? Yakın bir zamanda taşıyabilir. İster uzun vade, isterseniz kısa vade olarak deneyebilirsiniz. Yani kilit açılımı, dolaşım arzı falan da öyle alelade kilit açılımları falan yok. Toplam arzının işte yüzde yetmiş beşine yakını, hatta yüzde seksenine yakın dolaşımda. yüzde yirmilik bir bölümün kilit açılsa da açılmaz zaten. Bu ekibe kalmış bir e, token'dır. Onların da kilit açılımı zaten gelmeyecektir. Yani ileride kilit açılımı diye bir muhabbeti yoktur. Ha, listing gelir mi? Yeni, başka listingler gelirse anlık bir buçuk dolara da e, fitil atabilir. Bilginiz olsun. Hoşuma giden bir proje diyebiliriz. Max, evet, son zamanların en enteresan projelerinden bir tanesi de Max. Ben Max'ı biraz yani enine boyuna inceledim vesaire yaptım ama ben Max'ın hala ta beklenen performansı vermek için biraz daha zamana ihtiyacı var gibi. Yani projesi de güzel, kendisi de güzel. E, arz talep dengesine baktığımızda da güzel. Burada belki çok ciddi anlamda bir geri çekilme gelirse e, bir dolar sıfır elli üçlere falan bir geri çekilme gelebilir. Ama kırılım içinde şu bölgenin mutlaka üzerinde bir kırılım gerçekleştirmesi lazım. bir yirmi beşi kırarsa e, nefes almadan bir buçuk doların üzerine, hatta bir seksene kadar rahatlıkla geliş görebiliriz. Hatta şu bölgeyi mutlaka test eder.
bir seksen bölgesini rahatlıkla test eder. Önemli olan bölge bir yirmi beş. bir yirmi beşi kırarsa gelebilir. Rahatlıkla gelebilir. Max'ın e, ben boğada ne kadar tahminimi söyleyeyim ben. Eğer ki güçlü bir trendi yakalayabilirse hani şu bölgeyi, hatta altı dolar altı seksen bölgesini güçlü trendle gelirse hedef olarak on dört doları rahatlıkla test edecektir. Yani şu bölgeyi mutlaka boğa koşusunda en kötü ihtimal bu on dört bölgesini rahatlıkla test edecektir. Max'ın biraz daha bana göre avantajı çok çok iyi. Tabii şuradaki manipüleli piyasa düşüşüne baktığımızda burayı mutlaka akart edeceklerdir. Yani burayı mutlaka boşluğu rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde doldururlar. Önce bir akümüle olmasının bence biraz daha sakin sakin akümüle olup sonra anlık yükselişe geçmesi lazım. Hatırlayanlar varsa hatta grafiğini de açacağım. Bir tane proje vardı. Delisi oldu, işte başına çok kötü şeyler geldi, geldi de geldi yani. Eğer bulabilirsem, bulabilir. Evet, buldum. Şöyle bir proje. Şimdi günlükte açacağım. Saçmalığın tam böyle bir enteresan durumuna vereceğiz. Bunu bir kapatalım ya. Şurayı da komple temizleyelim. Şimdi şunu bilenler var. Bakın. Farklı bir borsadan delist olduktan sonra düştü. Bakın böyle bir düşüş sergiledi. Sonra bir toparladı. Bakın sonra bir toparladı. Öyle böyle değil. Yani her proje delist olduktan sonra bir borsadan delist olması demek o projenin artık çöp olduğu anlamına gelmiyor. Bazı projelerde de arka planda farklı oyunların olduğunu söyleyeyim. Sonra bir baktık on yedi x yaptı. Yani normal delist olan bir projenin yani alelade beş x'i falan görebilir ama boğa gelmemiş herhangi bir şey yokken kalkıp on yedi x gitmesi bunun arka planda yüklü alıcıların geldiğine işarettir. Tabii yüklü alıcı alıyor ve bir anda satış baskısını tekrardan yapıyor. Yani bunun aynı şekilde e, Max'ta da burada çok anlık düştü ama bir anda şöyle biraz yataya bağlayıp yani şu bölgelerde biraz daha işkence çekip bir buçuk dolar seviyelerine bir altmışlara doğru yavaş yavaş gelip sonra bir anda patlamasını bekliyorum aslında Max'ta da. Ama Riff gerçekten yapabileceğinin en iyisini yaptı. Şimdi artık köy sandığı mı derler artık. Köy sandık bölümüne kendisini attı. Ha, uzun zamandır da baktığımızda bir e, akümüle bölgesi var. Şurada biraz akümüle olmuş. Hani denenir mi? Ben şahsım olarak denemem. Hani giderse de güzel gider. Eğer güzel bir e, proje sahipleri toparlarsa da çok güzel gidebilir. yirmi birlerden falan belki yirmilerden yirmi birlerden e, bir ufak bir miktar denenebilir. Yani anlık tepki verme ihtimali çok çok yüksek. Çünkü dolaşım arzı, kilit açılımı vesaire muhabbeti de yok. Bunlara dikkat edin derim. Bu hafta en çok konuşulacak projelerden bir tanesi V L D. V L D bu, bu sefer destek bölgesini gerçekten ciddi anlamda korudu. Yani destek ve dirençleri güzel test etti ve kırdı. Bütün dirençleri kırdı. Buradaki direnç de takıla kaldı. Ama V L D'nin bu hafta Cuma günü yeni bir arayüzle, yani yeni bir planla, yeni bir altyapıyla, yeni bir e, projeyle, yani projeyi farklı bir boyuta taşıyacaklarıyla ilgili güzel, faydalı bir e, şey yapacaklarmış, duyuru yapacaklarmış. Bence işlem açısından da kısa vade vurkaç denenebilir mi? Bence denenebilir. V L D eğer Cuma gününe kadar, Cuma gününe kadar şu bölgeyi bir seksen bölgesini rahatlıkla test edebilir. Bilginiz olsun. Eğer bu bir seksen bölgesini kırarsa da hedefi direkt iki buçuk dolarlara test edebilir. Geri gelse de çok ciddi anlamda bir geri çekilme beklemiyorum. bir dolar bölgesinin ciddi bir kırılım beklemiyorum aslında. Hani V L D'de alelade büyük bir kırılım beklemiyorum. Hatta ve hatta şuradaki şu bölgeyi ben test edeceğini, yani doksan beş bir dolar arasını belki fitilleme olarak test edebilir ama ben bir dolara gelirse mutlaka işleme ufak kaldıraçlı bir işlem denerim. Çünkü Cuma'ya kadar bir anda toparlamasını bekliyorum. Hatta şunu saatlikte bir açalım nasıl olmuş. Yani bir dönüş gelebilir. Bir salarsa maksimum geleceği yer doksan yedi doksan beş sentler. Buraları test ederse buradan işleme girerim. Eğer ki gün kapanışında buralara kadar gelme ihtimali olursa. V L D'ye bu hafta çok çok dikkat edin. D Y D X falan var. Kilit açılımları var. Bunlar çok düşük kilit açılımları ama pek E N A var. Kilit açılımları pek böyle alelade bir kilit açılımı değil. İkinci Orca var. Benim hoşuma giden projelerden bir tanesi. Orca'yı da Solana altyapısında güzel bir proje. Eski A T H'ına gelir mi? Boğa'da ben eski A T H'ını görmese de, yani çok böyle alelade görmese de rahatlıkla kısa vade için sekiz dolar bantlarını rahatlıkla test edip hatta on beş dolara kadar da bir test gerçekleştirebilir. Çünkü Eylül ayında, yani Kasım Aralık aylarında sekiz doları test eden Orca tekrardan on beş yirmi dolarları test etme ihtimali çok çok yüksek diyebilirim. Evet, Özkan'dan başka kimse de yazmıyor ya. Evet arkadaşlar, var mı sizin soracaklarınız, varsa cevaplayalım. Belki de ben sürekli konuşuyorum ara vermeden. Adamlar belki de diyor ki ya bu canlı yayın değil mi? O da mantıklı bak. Onu da es geçmedim değil.
Bir yandan da işlem arıyorum ama işlem işleme girecek kadar piyasada şey yok. Var aslında şurada bir yerde de girilir mi diye düşünmüyorum değil. Saatlikte şuradan bir işlem kovalasak nasıl olur? İşleme de on dokuz, hatta tam yirmilerde falan açılır işlem. Ya da şu bölgelerde. on dört dört yüz on üç bölgelerine doğru. Evet, var mı sorusu olan arkadaşlar? Yoksa yavaş yavaş toparlayacağım yayını. Bildiğiniz gibi Gate nokta io'da değil yayın. O yüzden saatimi falan beklemeyeceğim. Bakıyorum kimse de yok. Piyasa sessiz. Nihat gelmiş hocam, Hibar hakkında yorumlarınız nedir? Hibar iyi ya. Ben seviyorum Hibar'ı. Hibar'ın projesi güzel abi. Evet. Hibar şu an için tam destek direnç bölgesi. Direnci test etti. Yani Hibar şu anda direnci test etti ve destek bölgesine doğru on sekiz bölgesine geliyor. Kapanışta burayı kırmadığı takdirde ben buradan bir tepki alacağına inanıyorum. Hani biraz güçlü olduğu için diyorum. Şu bölgeyi kıramazsa on sekiz bölgesinden güzel bir destek alıp destekte tutunabilirse burayı test edip yirmi sentleri test edip şöyle bir düzeltmeyle tekrardan yirmi beş sentlere rahatlıkla çıkma potansiyeli var diyebilirim. Boğa'da ne olur sorusuna ben çok şöyle alelade beklentim bir dolar ve üzeri, yani bir ile bir buçuk dolar arasında falan bir beklentim var. Çünkü E T F'leri var, rezerve girme ihtimali olan çok çok yüksek bir proje. Yani rezerv konusuna girmeye çok çok böyle alelade girme ihtimalleri çok yüksek olan bir proje. Eski A T H'ı zaten çok alelade uzak bir yer değil, yani altmış sentler falan çok uzak bir yer değil. Yani burayı elli altmış sentleri falan havada karada görür. Başına bir aksilik gelmezse, tabii biliyorsunuz piyasada her şeyin başına bir aksilik gelebiliyor.
Yani hiçbir şekilde güven vermiyor piyasa aslında. Hiçbir proje aslında güven vermez hale geldi. O M token'ı çöp ettiler, çıktılar. Yani O M'a geçişte yapayım oradan gelmişken aklımıza. Yani O M'un başına gelen bir şey varsa demek ki her projenin başına gelebilir. Yani şurada O M'un hala ta kendini toparlamama gibi bir e, şeyi yok. Hala ta dipten dibe. Eğer ki bir daha O M bir daha e, kendisinde bir sallantı gerçekleştirirse göreceği yer kesinlikle ve kesinlikle otuz sekiz bantlarını tekrardan test eder. Yani O M'u bile bile yendi. Yani O M hakkı bile bile yendi. Yani demek ki hiçbir projenin hiçbir şekilde asla ve asla ne kadar da sağlam olsa, ne kadar da projesi iyi olsa e, yapılan e, soygun mu diyelim artık vesaire buna benzer şeyler bu projeleri çöp edebiliyor. Yani proje sahipleri mi yaptı, başkaları mı yaptı? Bunun arkasında çok saçma sapan şeyler var O M'un arkasında da. Şu anda güzel bir akümüle oluyor aslında. Şurayı destek olarak görmüş. kırk dokuz sekiz yüz kırk yedileri güzel bir destek almış. İşleme kısa vade işleme girerken de mutlaka bu bandı test etmekte fayda var. Şöyle bir test edelim ya. yüzde dört. Yani ortalaması ortalamasını alırsak yüzde beş buçuk falan bir kar verir. Dipten bir işlem denenebilir. X R P şu an için ideal gidiyor aslında ya. X R P'de bir hareketlilik var. Yokluğundan değil. X R P'nin de kırması gereken ciddi bir bölüm var. Yani buranın üzerinde kalıcı olamadığı sürece sıkıntılar baş gösteriyor diyebilirim. Buranın üstünde ciddi bir kalıcılık gerçekleştiremiyor. Eğer burayı bir kırarsa zaten X R P uçup gidecek. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı denemesine gidiyor. Burayı kırarsa işleme gireceksem de iki yirmi altıdan kır, kırarsa girip kırmazsa aşağı yönlü bir tepki alır. Hatta ve hatta şunu bir kaldıralım. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Deneyebilir miyiz? Deneriz ya. Gel bakalım. İşlemi açmış. Bakın işleme aslında girilecek yer burasıymış. İkinci test edeceğiz. Eğer işleme girilecekse burada yirmi altı altı yüz yirmi ikiler, yani ya altın oran turuncu olan bölgeden işleme gireriz long ya da long'u buraya dönüş sağlarsa buradan.
Evet, şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Kimsenin de soru sorduğu yok. Bizim de işimiz gücümüz var. Yorgunuz. Baktım hani belki dedim bir soran falan olur diye açtım yayın ama Özkan'la Nihat'tan başka kimse yokmuş. Yapacak da bir şey yok. Bugünlük de böyle olsun. Yarın akşama hazırlarız kendimizi. Tabii bir yere kaçmazsak. Evet, var mı son sorular, son sözler? Gate nokta io'da yok diye kısa kesiyorum yani. Yoksa yayını uzatmanın mantığı da yok. Muhtemelen yok gibi görünüyor. Bakıyorum şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Hafta kapanışına dikkat edin. İşlem açarken mutlaka ve mutlaka e, önlemlerinizi alın. Anlık yükselişlerin olduğu gibi anlık düşüşler de oluyor. Düşüşlerde likit olmamaya elinizden geldiği kadar özen gösterin derim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı istirahatler.
Kripto yolculuğunda bir adım daha at. Yatırımcılar hep birlikte takip.